Bak sabah sabah bir terlik krizi, Müge Anlı'yı unuttum onun yüzünden.
Vah.
Ben hayatta unutur muyum Müge Anlı'yı? Her sabah en büyük sevdiğim.
Allah Allah.
Evet. O yüzden unuttum. Ay otuz dört numara ayak. Dünya üzerinde kaç çocuklarda var işte, bir de sende.
Baban da derdi.
Sevmez miydi ayaklarını küçük diye?
Çocuk reyonda götüreceğim seni derdi.
Ne derdi? Çocuk reyonuna. Evet. Ne başka yolu yok. Artık sütçü yok değil mi anne?
Ne yavrum?
Sütçü yok.
Yok.
Pastörize süt alıyoruz günlük. Değil mi?
Evet evet. Aa bugün ama kavanoz boşalmadı.
Onunla yaparız işte. Sütçüyü aforoz ettik.
İki tane al.
yirmi liran da gitti.
Onu görürsem söylerim.
Nerede göreceksin?
Nerede göreceğim?
Bırak söyleme sakın.
Yok yok söyleme.
E, sıcak olmaya başladı, bu sıcak değil mi diyorsun?
Aa,
Temmuz Ağustos
iki ay feci.
böyle akacak mı ter?
Hmm.
Ay çıkmayızmış.
Bir bardak. Gece değil.
Kaç yaşında bu?
Yüz.
Eşi?
Eşi de ondan belki dört beş yaş küçük. O da dokuz.
doksan beş. Her gece şarap mı içiyorlar hala?
He, dokuz. Hala bilmiyorum ama yani evvelki seneye kadar konuşurdum balkonlarından geçerken. Söylerdi. Dinç tutar derdi. Ben
Denize giriyor ama çatır çatır hala.
bilmiyorum.